Herkese merhaba, Rebee ile Soru Cevap kanalımıza hoş geldiniz. Bugün izleyicilerimizden gelen soru şu şekilde. Kızım on sekiz aylık gece beslenmesini kesmek istiyorum ama meme destekli uyuyor. Onun dışında hiçbir desteği kabul etmedi. Uyumak için ne yapmalıyım?
on sekiz aylık bir bebeğin gece beslenmesini bırakması doğal ama sabır gerektiren bir süreçtir. Bebeğinizin sadece fiziksel değil, duygusal bir alışkanlığı da olduğu için sevginizi ve güveninizi hissetmesi çok önemli. Ne yapabilirsiniz? Uyanıp meme istediğinde hemen vermek yerine ona sarılarak ve sevgiyle dokunarak sakinleştirin. Böylece meme yok ama buradayım mesajını verir ve güvenini korursunuz. Basit cümlelerle açıklamalar yapabilirsiniz. Meme sabah olacak gibi. İlk başta anlamasa da tutarlı olmak önemli. Eşinizin de gece uyanmalarında bebeği sakinleştirmesi süreci kolaylaştırır ve bebeğin sadece anne ile değil, baba ile de güvenli bağ kurmasını sağlar. Gece uyanmaları bu yaşta yaygın ama genellikle iki yaşa doğru azalır. Bu süreci bir yolculuk olarak görmek, sabırlı ve kararlı olmak önemlidir. Meme yerine bir peluş oyuncak, battaniye veya elinizi tutmak gibi yeni bir alışkanlık kazandırmak uykuya geçişi kolaylaştırabilir. Son olarak kendinize de nazik olun. Bu süreç yorucu olabilir ama bebeğinize sevgiyle yaklaştıkça karşılığını alacaksınız. Bir gün kendi kendine uyuyacak, o zamana kadar sevgiyle ve sabırla ilerleyin.
Harika bir cevaptı. Bugün buraya geldiğin için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim davetiniz için.
Bugünlük bölümümüzün sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Siz de bu videonun altına sorularınızı yorum olarak atabilirsiniz. Her bölümde sizlerin sorularınızı yanıtlıyoruz. Ve videoyu beğendiyseniz beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu bilgilere ihtiyacı olduğunu düşündüğünüz ebeveynlerle paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.